Sevgili gençler, T Y T'nin olmazsa olmazlarından rutin olmayan problemlerle karşınızdayım. Sizlere eğitim vadisinden T Y T'de çıkma ihtimali yüksek olan problemleri çözeceğim. Şimdi başlayalım. Rutin olmayan problemlerde sayı dizilerinin şematize edilmesi, şekil, sembol, şifre yorumlama, bir de mantıksal akıl yürütme soru tiplerini birlikte çözüyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Burada siz bu soruyu kendiniz önce okuyun arkadaşlar. Ben burada biraz kısa ve pratik yoldan çözeceğim. dört işlem verilmiş burada. Eğer diyor kırmızı daire içerisine dört yazılırsa, kırmızı daireye dört yazılırsa çıkan sayı giren sayıdan yüzde kaç fazladır diye bir soru sormuş. Hemen bu işlemlerimizi yapalım. dört ile dördü çarpıyoruz. on altı. on altıdan dördü çıkartıyorum. on iki. on iki dörde bölüyorum. üç. üç ile dördü topluyorum. yedi. Şimdi giren sayı dört, çıkan sayı yedi. Diyor ki çıkan sayı giren sayıdan yüzde kaç fazladır? Eğer dörtten sekize gitmiş olsaydı yüzde yüz fazla olmuş olurdu. Şimdi dört girmiş. Acaba dördün yüzde kaçı ne kadar fazladır diyor. Yüzde kaçı üç eder. Fazlalık üçtür. Çünkü üç artmış şu anda. Dolayısıyla burada da gerekli sadeleştirmeler yapılırsa yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş olur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Üniversite sınavında çıkmış güzel bir soru. Burada da yine bir işlem var. Bu işlemlerde diyor ki hangi sayı ve semboller kullanılmıştır burada. Sevgili gençler, eksi iki ile dört ne yapalım ki eksi sekiz olsun? Tabii ki de çarparsak eksi sekizi verir. Yine aynı şekilde dört ile hangi sayıyı çarparsak on iki olur. Tabii ki de üç ile çarparsak on iki olur. Yine aynı benzeri bir yorumla şöyle düşünebiliriz. Diyoruz ki eksi sekiz ile on iki hangi işleme tabi tutulursa dört olur? Tabii ki de toplama işlemi yapılırsa olur. Demek ki K üçmüş, L çarpıymış, M de artı. O da hangi şıkta var? D seçeneğinde var. Veya internette de şöyle bir Kısa pratik yoldan çözme diye, bazı soruları çözme diye şöyle bir yorumlama var. Derler ki şimdi hangi sayı daha çok var? Burada üçler daha çok. O zaman A ve B şıkkı elendi. Bu her zaman tutmaz sevgili gençler. Burada da L hangisi daha çok verilmiş? Çarpı çok verilmiş. O zaman çarpı olacak. Yani artı olmayacak. Yine aynı şekilde böyle düşünürseniz. Sallama tekniği, yani bu her zaman tutmaz arkadaşlar. Artılar gitti. C ve D şıkkı kaldı. M hangisi daha çok var? Artı daha çok var. Dolayısıyla çarpı olmayacak. Yani C olmaz. O zaman doğru cevabımız D seçeneği şeklinde böyle de bir yol var. Ama siz her zaman bu yola başvurmayın derim. Şimdi devam ediyorum. Örnek iki. Burada yine bir tanımlama yapılmış sevgili gençler. Bu şekil bu şekilde tanımlanmış. O zaman diyoruz ki M ortadaki sayı, yani beş eşittir diyorum. B neresi? B alt taraf. Yani üç artı e, A neresi arkadaşlar? En üstteki sayı. En üstteki sayı neymiş? on iki. E, C neresi? Burası. Resmen bakın bu çok basit bir soru. E, böyle verilmiş her şey sadece yerine yazmak kalıyor. Peki beş olabilmesi için üç ile neyin toplamı beş eder? üç ile ikinin. O zaman x yerine ne yazmalıyım? altı yazarsam on ikiyi altıya böldüğümüzde iki olur. Doğru cevabım E seçeneği. Çok kolay bir soru. Hemen hiç vakit kaybetmeden geçiyorum. Üçüncü örneğ. Burada da böyle bu tarz soru da üniversite sınavında sık sık çıkıyor. Burada nasıl çözeceğiz? Şöyle ki çözelim. Bakın şurada evet şu burada bir sayı var. O zaman bu biri yazıyorum. Burada kaç tane sayı var arkadaşlar? iki sayı var. iki adet sayı var. Burada kaç tane sayı var? üç adet sayı var. Burada kaç tane sayı var? dört adet sayı var. beş adet sayı var. Burada da altı adet sayı var. Bu şekilde bu gidiyor. Ta ki diyor onuncu basamak. altıncı basamağında altı tane sayı var. Şimdi onuncu basamağı soruyor bana. onuncu basamak. onuncu basamakta on tane sayı olur. Peki toplam kaç adet sayı var o zaman burada? Bunu hesaplayayım. bir, iki, üç nokta nokta on. Bunların toplamı kaç eder? on çarpı on bir bölü iki o da eşittir. elli beş tane toplam sayı yazılmıştır. Bu e, satır ve sütunlara toplam elli beş tane sayı yazılmıştır. Bu şekilde elli beş tane sayı yazılmıştır. En sondaki elli beşinci sayıdır. Buradaki elli beşinci sayıdır arkadaşlar. Bakın burada iki yol izleyebiliriz. Birinci yol, bakın burası şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Hemen rengini değiştiriyorum. Bakın buradaki sayı, buradaki sayının kendisiyle çarpımının iki olduğu için iki kere iki dört, bir fazlası. Bakın iki çarpı iki artı bir. Peki buradaki sayı nasıl bulunuyor? Bakın bunu da şöyle düşünebilirsiniz. üç çarpı üç kendisiyle çarpıyor, iki fazlası. Bakın buradaki sayı bulalım. Buradaki sayı arkadaşlar dört çarpı dört on altı, bir eksi üç ile topluyoruz. Daima bir eksiklerle topluyor. Yani bakın yirmi dokuzu nasıl buluruz? beş çarpı beş kısaca dört fazlası yirmi dokuz olur. Peki buradaki sayıyı nasıl bulurum? on tane sayı vardı. on çarpı on bir eksi dokuz ile toplarım. Yani yüz dokuz olmuş olur. Peki bu yüz dokuz ise benden neyi soruyor arkadaşlar? onuncu basamaktaki sağdan ikinci sayı. Bu sayı değil de şuradaki sayı soruyor. Bu da ne olur arkadaşlar? iki eksi yüz yedi doğru cevap D seçeneğidir. Veya şöyle de düşünebilirsiniz sevgili gençler. Bakın burada kaç tane sayı var buraya gelene kadar? üç tane sayı var. üç çarpı iki eksi bir. beşi verir. Mesela buraya gelene kadar kaç tane sayı var? Bunların toplamı kaç adettir? altı adettir. altı çarpı iki eksi bir. Peki burada elli beş tane sayı vardı. elli beş tane sayı. elli beş çarpı iki eksi bir. Yani yüz on eksi birden yüz dokuz olur. yüz dokuzun bir eksiği iki eksiği de yüz yedi olmuş olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Güzel bir e, soru. Hemen geçiyorum. Bir sudoku sorusu sevgili gençler. Bu sudokuyu şu şekilde çözebiliriz. Klasik sudoku sorusu. Bakın. Şimdi A, B, C, D ve E harfleri yazılmış. Demek ki burada C, A, B var. Ee, buraya hangi harfler gelecek? Buraya gelse gelse D ve E gelecek. E, D var burada, o zaman D bir daha aynı satıra kullanılmayacak. D'yi, E'yi oraya, D'yi buraya yazıyoruz. Peki bu hizaya hangi sayı gelecek? A ve B. A ve B. Burada A var. O zaman buraya A yazamıyorum. B yazacağım. Buraya A gelecek. Peki bu hizaya hangi sayı gelecek arkadaşlar? A, B, C. O zaman buraya E gelecek. E'yi koyduk. Peki şimdi bakalım. Ee, Hangisini düşünelim? Şu yukarıdakini düşünelim. Burada B ve E yok. B ve C yok. Bakın, bakın C burada var. O zaman buraya B yazacağız. Bu hizaya C yazamıyoruz. C'yi buraya getirebilirim. Devam ediyorum aynı şekilde. Ee, burada yine B, C, E var. Kimler yok? D ve A yok. E, A burada var. O zaman A'yı buraya koyuyorum. D'yi buraya koyuyorum. Bu şekilde bunları yapabiliriz. E, C, A, B var burada. E ve D yok. E, E ve D. E'yi buraya yazarım. Aynı hizada D'yi de buraya yazarım. Bana yeşil e, karede hangi harf olur diyor. Yeşil karede D harfi olur. Bunu da bu şekilde, diğerlerini de aynı şekilde buraya C, buraya B, buraya B ve buraya A yazabiliriz. Hemen geçiyorum bir başka soruya. Burada da yine çok güzel bir soru sevgili gençler. Bu da şu. Ee, burada üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on beş, on altı, on yedi sayıları bunlara yazılmış. Sevgili gençler, şimdi bu sayıların toplamı kaçtır? Bakın üç, dört, beş, bunların hepsini topluyoruz. dokuz, on, on bir, on beş, on altı ve on yedi. Bunların toplamı topladığımızda doksan elde ediyoruz. Bakın burada önemli bir şey var sevgili gençler. Bakın buradaki sayıların toplamı, satırdaki sayıların toplamı, şu ikisinin toplamı ve bununla birlikte üçünün toplamı hepsi birbirine eşit. Şimdi doksan ise o zaman burası eşitse satır ve sütunlar eşit. Burası otuz, burası otuz. doksanı üçe böldüm otuz. Aynı zamanda burası da otuz olacak. Bu, bu sütun otuz olacak ve burası da otuz olacak. Bakın pratik bir yolu şudur arkadaşlar. Şimdi hepsi madem satır ve sütunlar köşeden köşeye eşitse ben doksanı dokuz tane kare var. doksanı dokuza böldüğümde on. Demek ki ortaya on yazacağım. Peki beş, on daha ne oldu? on beş. Demek ki buraya on beş kaldı. Sonra üç, on daha on üç. otuz yapabilmem için buraya on yedi gelir. on yedi, dört daha yirmi bir. Buraya da dokuz gelir. Peki dokuz ve on beş. E ne diyor? Turuncu kutulara hangi sayılar gelir? dokuz ve on beş topladığımızda yirmi dört, doğru cevabımız C seçeneğidir. Sevgili gençler, burada size ben bir soru sormak istiyorum. O da şu. Cevaplarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Sorum şu. Yine aynı şekilde şöyle bir kare çiziyorum. Bu kareyi yine dokuza bölüyorum. Böldüm dokuza.
Bu şekilde dokuza böldüm. Yine aynı şekilde buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz sayılarını yazacağım. Bütün satır ve sütunların toplamı birbirine eşit olacak şekilde ve her rakam bir kez kullanılmak şartıyla birden dokuza kadar bu karelerin içerisine yazabilir misiniz? Nasıl bir yazılım, nasıl bir dizilim olur? Lütfen cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Yorumlara yazın. Ee, bakalım kimler çözecek. Şimdi geçiyorum bir başka soruya. Sevgili gençler, burada da şöyle bir durum söz konusu. Bakın bu şekilleri buraya yerleştireceğiz. Hangisi kullanılmamıştır diyor. Ben hemen başlayayım. Bakın şunu şuraya yerleştirebilirim. Şunu şuraya şöyle yerleştirebilirim. Şuraya yerleştirdim bakın. Sonra rengi değiştiriyorum. Bakın bunu nereye yerleştiriyorum? Hemen bunu şuraya şöyle yerleştirebiliriz. Bu şekilde yerleştirebilirim. Onu da yerleştirdik. Hemen diğer bir şeyi, bu ikisini yerleştirdik arkadaşlar. Şunu ve şunu yerleştirdik. Şimdi şunu yerleştirme sıra buraya geldi. Bunu da şuraya koyduğumda şöyle bu şekilde koyduk. Bunu da yerleştirdik. Dördü de yerleştirdik. Sıra geldi. Burada şunu yerleştirebilir miyim? Üçü. Üçü şöyle yerleştirmek istiyorum. Şurası, şu iki, şu iki kare ve şu iki kare yerleştirirsem, evet. Üçü de yerleştirmiş oldum. Kaldı. Şurada kim kaldı? beş ve altı kaldı. Şimdi beşi nasıl yapalım? Bakın beş şuradadır sanki bakın. Şurası ve şu ikisi beş olur. Burası da beş. O zaman kim açıkta kaldı? Açıkta kalan altıdır. altı açıkta kaldı. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Hemen geçiyorum bir başka soruya. Sevgili gençler, bir zar açılımı verilmiş. Bizden diyor ki burada bu zarda şöyle bir olay söz konusu. Ee, karşılıklı yüzlerinde bulunan sayılar ardışık olduğuna göre diyor. Peki zarı böyle kapattığımızda burada beş var. Karşısında kim olur? altı olur. beş ile altı ardışık. Ama bir ile dört ardışık mı? Değil. bir ile iki ardışık. Peki dört ile altı ardışık mı? Karşılıklı olarak dört ile altı değil. Bu da gitti.
bir ile iki ardışık, üç ile dört ardışık, beş ile altı. Evet, doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğerleri bakalım oluyor mu? Ee, bir ile altı ka- karşılıklı sayılar gelecektir. bir ile altı ardışık değil, bu olmaz. iki ile dört ardışık değil, bu da olmaz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Hemen geçiyorum. Bir üniversite sınavında çıkmış soru. Burada da çok klasik bir soru. Bakın böyle basit sorular da gelebiliyor. Lütfen bütün sorulara e, vakit ayırın ve çözmeye çalışın. Çevre uzunluğu hangisi en fazladır? Bakın ortak kenarları burada var. Dolayısıyla e, hemen bir sayalım. Şöyle e, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Burada on sekiz tane çevre var. Peki burayı sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Bakın burada da on sekiz. Yine aynı şekilde bunları da saydığımızda sevgili gençler. Şimdi burada beş tane var. Burada da beş tane var ama burada dört. Sanki burası azdır arkadaşlar. E, çünkü beş tane olan daha fazladır. Yani hiç bunu incelemenize bile gerek yok. Burada da ortak kenarları çok olduğu için çevre az gelecektir. İsterseniz sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bakın burada on altı tane çevre geldi. Peki bunu sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. yirmi iki tane geldi. En fazladır. Doğru cevap B seçeneğidir. Hemen geçiyorum. Hiç vakit kaybı yapmıyorum. Şimdi burada da sevgili gençler şöyle bir durum söz konusu. Bakın bu soruda da şöyle diyor ki ikiye sekizlik olsaydı, hemen böyle bir şekil çiziyorum. Ortadan ayırdım. Şöyle bir köşegen çiziyorum arkadaşlar. ikiye sekizlik köşegen çizdim. Bakın şimdi burada nasıl bir şey olur? Şimdi şöyle bu bir. Aynısından bir tane de burada yapıyorum. Bu iki. Bir de şöyle yapayım arkadaşlar. Şöyle bir şey çizdim. Dört tane yapacağım arkadaşlar. Ee, bu bir, iki. Bir tane daha pencere yapıyorum. Şöyle. Evet. Dörtlü. Yine aynı şekilde burada da yapacağım arkadaşlar. Şöyle yaptım.
Şöyle yapayım. Bir tane daha yaptım mı? Böyle yaptık. Peki. Şimdi burada nasıl diyor? Diyor ki acaba diyor bu köşegen diyor kaç tane karenin içerisinden geçer? Bakın kaç tane karesin, kareden geçiyor? Ee, burada dört tane kareden geçiyor. Bakın buralar taralı. dört tane de buradan geçiyor arkadaşlar bu köşegen. Toplam dört, dört daha sekiz. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Hemen geldik yine üniversite sınavında çıkmış. Çok güzel, herkesin yapabileceği sorulardan biri. Sevgili gençler, umarım bu sorular faydalı oluyordur. Eğer faydalı olduysa lütfen beğenmeyi, abone olmayı kanalıma ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdi devam ediyorum. Bu videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Takipte daima kalırsanız faydanıza olacaktır. altı birim küpten oluşmuş diyor. Hangisi olamaz diyor. Bakın hangisi olamaz. E şimdi bakın üst görünümü bunlar var. Bu olur. Bakın burada üst görünümü bakın altı adet bunlar var. Burada yine aynı şekilde üst görünümü bu şekilde olabilir. Bu var. Yine burada da olur. Bakın burada açık verilmiş. Bak dikkat edin. iki tane burada, iki adet burada, iki adet burada. Toplam kaç tane var? altı. Ama burası boş. Burası boş olduğu için D seçeneği olmaz. Doğru cevabımız D'dir. Üniversite sınavında çıkmış güzel klasik sorulardan biridir. Hadi bu soruyu da yapalım ve bu konuyu burada noktalayalım şimdilik. Şimdi burada da yine bu diyor ki küplerle oluşturulmuş üstten sol ve önden görünümler verilmiş. Burada sevgili gençler diyor ki üst görünümü iki yazılıyormuş. Üst görünümüne iki yazıyormuşuz. Kimlerdir? Kaç adettir üst görünümü? Ee, üstten görünümüne iki yazılıyormuş. Kaç tane var? Ee, iki, dört, altı adet iki varmış. altı çarpı iki. Bir de diyor burada sol yan görünümünün kağıdına çizildiğinde her bir kareye beş yazılıyormuş. Sol yandan beş. Burayı beş yazıyormuşuz, beş yazıyormuşuz, beş yazıyoruz, beş yazıyoruz. Kaç tane beş var? dört çarpı beş. Bir de burada ne diyor arkadaşlar? Diyor ki ön görünümü kağıdına yazıldığında her kare x yazıyor. Önden görünümü. Buraya x yazıyormuşuz bunlara. Kaç adettir? Sayıyoruz hemen. Toplam üç, altı, yedi tane. yedi çarpı x. Hepsinin toplamı neymiş? elli üçmüş. Hemen altı kere iki on iki, dört kere beş yirmi, otuz iki artı yedi x eşittir elli üç.
Buradan da otuz iki çıkarsa yedi x eşittir yirmi bir, x eşittir üç bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir sevgili gençler. Umarım güzel bir video oldu. Faydalı olmuştur. Bu tarz sorular üniversite sınavında çok sık çıkıyor. Mutlaka ve mutlaka bu tarz soruları güzelce kendiniz önce çözün. Sonra da burada çözümlerine bakabilirsiniz. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.